Almayan adam arkadaş olabilir mi? Açık açık söylüyorum. Parasını almayan adam arkadaş olabilir mi abi? Nereye kadar arkadaş olur?
Yok.
Ulan biz bir laf ettik, elektrik direkleri devrildi. <laughs> Yani şimdi buradan anlatıyorum. Sesi açıyorum. Evet, e, bu akşamki yayınımıza e, üzücü bir haberle başlıyoruz. Sevgili Ünal Şar'ı kaybettik. Mekanı cennet olsun. E, cenazesiyle ilgili bilgileri de e, şu anda e, Selim, Cengiz e, yoldalar, gidiyorlar. E, bizi haberdar edecekler. Biz de ekranlardan paylaşacağız. E, tribünlerin sevilen e, bir arkadaşımdı, e, abisiydi.
Evet, konuşmakta anladığınız gibi Doğan da ben de zorlanıyoruz konuşmakta. Ki ben şu haberi şu an on saniye önce Doğan'dan aldım.
Evet, yani tüylerim diken.
Ben de fazla konuşabileceğim bir şey yok.
Evet.
Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Cennet olsun.
Güzel bir dostumuzdu, kardeşimizdi, arkadaşımızdı.
Yani son zamanlarda biraz da çekiyordu.
Beklemediğimiz bir haberdi.
Yani zaten ben normalde biraz daha erken gelecektim hazırlıklar için ama alınca haberi tabii biraz yıkıldık. Yani sözün bittiği yer, çok da fazla bir şey söyleyemiyoruz. Mekanı cennet olsun.
Aynen, başımız sağ olsun diyelim.
Evet. Yani herhalde bu birazdan haber gelecek. Haberi de sizlerle paylaşacağız. Diyelim, nasıl bir program yapacağız bilemiyorum ama
Yani güzel yapamayacağız belli.
yani evet.
Muhtemelen sen de yeni aldın galiba bu haberi.
Evet evet. Ben de yolda aldım.
Ben şu an otuz saniye önce senden aldım da belli ki sen de yeni aldın haberi.
Evet. Yeni aldık ve işte evet, hayat devam ediyor. Zor da bir durum.
Evet.
Zor da bir durum. Bugün evet çok konuşulacak konu vardı ama tabii en önemli konumuz Ünal Şar oldu bir anda.
Tekrar başımız sağ olsun.
Ee, yarın çarşının iftar yemeği var Beşiktaş sahilde. Bunu da bilgilendirelim. Ee, Beşiktaş sahilde çarşının iftar yemeği var.
Bugün onunla ilgili de bana birkaç tane telefon geldi. Kim yapıyor? İşte Erhanlardan bahsettiler, bilmem nereden bahsettiler. Kim yapıyor? Herkes yapıyor. Beşiktaş camiası yapıyor. Ama aslen çarşı grubunun yemeğidir bu, iftarıdır. Ee, artık çünkü böyle şeylerde, haberlerde pek şey yapmak istemiyorum. Niye? Çünkü herkes bir yerden bir şey yakalamaya çalışıyor ya işte. Ah, abi siz mi yapıyorsunuz? Ahmet mi yapıyor? Erhan mı yapıyor? Harun mu yapıyor?
Bugün çok güzel, çok güzel söyledin.
Doğan mı yapıyor? Özden mi yapıyor?
Çok güzel söyledin. Çarşı yapıyor. Yani bunun adı çarşı yapıyor.
Evet, kısaca ve öz çarşı grubunun yemeğidir. Çarşı yapıyor.
Evet.
Ya ara işte birbirimizi tamamlayalım.
Evet, yönetim ve e, şeylerden de e, katılım olacak.
Şu an takıldık kaldık.
E tabii yarınki Ünal Şar'ın cenazesi de yarın kalkar ise e, herhalde yarın tüm günü e, Ünal Şar ve bilmiyorum tabii iftarla ilgili programda e, ne olur ne olmaz. Ama orada da hep beraber onun ruhunu da e, bir dua okuyacağız ruhuna. E, evet, yani dediğim gibi kelimeler düğümleniyor. Yanlış bir şey de çıkmasını istemiyorum ağzımdan. Hani şey anlamında. Bugün e, federasyon var, M H K var. üç e, oyuncuyla devam mı yerli, dört oyuncu mu? E, Ahmet Nur Çebi federasyon başkanı olacak mı olmayacak mı? Giderse kim gelecek? Sicilde e, gruplar hafif hafif belli olmaya başladı. E, sicildeki ekipler e, ekiplerinden bir iki kişi eksik bırakıyorlar. E, son anda acaba yukarıdan bir haber gelir mi gelmez mi diye. Ya bu benim fikrim tabii. Yani bunlarla ilgili çok şey konuşacaktık ama artık bunları diğer programlara bırakıyoruz. Çünkü zaten daha önümüzde de günler var.
Evet, biz bir ekstra yaparız gene zaten belli oldu da.
Evet, e, ben kısaca şeyden bahsedeyim.
Çünkü bu gece istediğimiz programı yapamayacağız.
Evet. Yani çok da uzun fazla da tutamayacağız ama şeyle ilgili haberi bekliyoruz.
Tamam.
Ama ben kısaca Özden istersen e, bugünkü idmanla ilgili aldığım notları söyleyeyim.
Evet.
Bugün Beşiktaş'ın yaklaşık on beş yirmi dakika basına açık olduğu için biz de takip edebildik.
Aynen kanka sen.
E, Beşiktaş'ın e, Vodafone Park'taki e, seyirciye açık olan idmanla gelmiş olan e, tüm taraftarların izlediği e, dar alanda e, top kapmaca vardı. E, ilk önce istasyon çalışmasıyla başladı. E, dikkat ettiğim bir şey var. E, Eddie Murray takımı çalıştırıyor ve e, Valerian İsmail de takip ediyor. Çünkü öyle farklı spotlarda idman yapılıyor ki mesela Rıdvan tek başına, çünkü kasığındaki ağrısından dolayı tek başına idman yapıyordu. İşte Valerian İsmail ta sahanın öbür tarafına gitti. Rıdvan'a merhaba dedi. Elini sıktı. Yani e, bütün oyuncularla ilişkisi ve bir şey gözlemledim. E, oyuncuların suratı çok gülüyordu. Yani çok neşe içinde idman yapıyorlardı Özlem.
Evet.
Bugün idmandan en büyük aldığım keyif oydu. Yani oyuncular keyif içinde şakalaşıyorlardı. Mesela o idmanın arasında boşluk geliyor, birbirleriyle şakalaşıyorlar. Yani bu bir takım olma havası, hani o pandemideki takımı yine bulmuşuz gibi geldi bana. Yani çok ilginçti. Tabii bununla idmanla ilgili birkaç tane daha örnek vereyim. E, Can Bozdoğan grip olduğu için idmana katılmadı. Dinleniyor. Yani büyük bir ihtimalle oynamasında bir sıkıntı yok. Ama e, defansa zannedersem e, Wellington'ın yerine Necip olma ihtimali var. Üçün e, sağ tarafında. Bence e, orada ona gerek var mıydı? E, ne bileyim, Kerem Kalafat vardı. Yani Rozier'in yedeği o onunla beraber olabilir. Yani Necip yerine. Çünkü orta sahada da ihtiyacımız olacak eğer Can Bozdoğan oynayamayacak durumda olursa filan.
Yayındayım kardeşim, canlı yayındayım.
Evet. O yüzden de e, değişik bir şekilde çok dar alanda üç takımlı yine top kapma oynandı. Ve idmanlar yine dediğim gibi her zaman söylüyoruz kırk kırk beş dakikayı geçmiyor. E, ve ama mesai çok erken başlıyor. Evet.
Kardeşim canlı yayındayım.
Evet. Burada da mesajlar da gelmeye başladı. Başsağlığıyla ilgili mesajlar da geliyor. Ee, senin
Tekrar kusura bakmayın arkadaşlar. Bizim bugün programımız düşündüğümüz konsepte gitmeyecek belli ki.
Evet.
Çünkü e, kim ne kadar tanıyor bilmiyoruz da. Ben şu anda çok üzgünüm.
Bizim canımız yandı.
Canımız evet yandı.
Canımız yandı.
Canımız yandı. Sevdiğimiz bir dostumuzu kaybettik. Hayatta böyle bir şey işte ya.
Evet.
Bugün varsın, yarın yoksun. Şu an burada konuşurken beş dakika sonra yoksun.
Yani.
Ben buraya gülerek geldim, eğlenerek geldim.
Ama yani sen çok neşeli geldin. Ben o yüzden kapıda çok şey yapmadım ama yazıyı da görünce tabii ekranda e, anmadan da geçemezdik.
Oturduğum anda sen
Yani bizim canımız.
kesinlikle. O yüzden bizim bu akşam kusurumuza bakmayın.
Yani sevmeyeni de yoktur diyebilirim ha.
Kesinlikle yoktur ya.
Değil mi?
Yoktur ya.
Herkesin iyi kötü elinden tutmuştur. Biz iyi taraflarını analım.
Kesinlikle.
Yani zaten kötü tarafı yok da. Hani yani yoktur ya. Yoktur. Diyecek bir şey yok.
Kesinlikle bu akşam bu akşam böyleyiz arkadaşlar. Sizler de kusura bakmayın. Bazı atladığımız konular olabilir. Aslında çok konuşacağımız şey vardı.
Evet, hazırlıklıydık.
Biliyorsunuz biz evet konuşacağımız çok şey vardı da muhtemelen bu akşam bunları konuşamayız ama biliyorsunuz hayat devam ediyor.
Ben e, notlarımı da aldım bir sürü.
Yarın yeni bir gün ve bizim de ekstralarımız devam ediyor. Yarın belki bir ekstra programı veya öbür gün öbür gün öbür gün bilmiyoruz ne zaman yaparız da şu an çünkü biz de sizin gibi nötr bir vaziyetteyiz.
Evet.
Hiçbir şey bilmiyoruz. Yani şu an sudan düşmüş balık gibi mi derlerdi, ne derlerdi ona, öyle bir şeyiz.
Şimdi e, evet. Sudan çıkmış balık. Hemen onu da düzeltiyorum. E, şu anda da bir haber geldi. E, ikindi namazında evet, ikindi namazında Şakir'in camiinden e, kaldırılacak. Onu da yazalım. Şakir'in de e, bilenler bilmeyenler e, Karacaahmet'teki mezarlığın içindeki cami.
Tüm bilgileri vermiş olalım buradan.
Evet.
Yani seven sevmeyen, sevmeyenler pek yoktur.
Bence de yoktur ya.
O adam sevilmeyen bir adam değildi. Ha, ama herkesin bir sevmeyeni de vardır. O da ayrı bir şey de. Seveni sevmeyeni tüm dostları na duyuruyoruz ki neresiydi?
Şakir'in
Şakir'in. İkindi namazında Şakir'in camiinden.
şey yazamıyorum ya. Evet.
<clears throat> Biz nereden ya dağıldık tabii ki, kusura bakmayın arkadaşlar, dağıldık çünkü sevdiğimiz bir dostumuzu kaybettik. Nereden devam edelim diye tutum, nereden tutalım ucundan diye bakıyorum da e, Valerien Ismael deyin de bir yerden toparlamaya çalışalım.
Evet, Valerien Ismael yine olduğu gibi e, aynı şekilde devam ediyor.
Valerien İsmail.
E, Nevzat Demir tesislerinde çok büyük bir hareketlilik var. E, o hareketlilik şu, e, maçları dört yardımcısı, yani kendiyle beraber dört hoca, Eddie Murray zaten kendisinin e, ikizi gibi biliyorsun, sağ kenarında iki kere oturttular zaten içeriye Eddie Murray'i. E, ayrıyetten de iki tane hocası var. Birisi e, White East, o tribünden seyrediyor maçları. E, ilk yarı bittiğinde aşağıya iniyor ve uzaktan tribünden gördüğünü anlatıyor. Çünkü daha büyük açıyla görüyor tribünde. E, öbür hoca da e, çok ilginçtir. Maçta seninle e, konuştuk, dikkat ettiysen. E, ilk on dakika geçtikten sonra üç dörtlü bir grubu ısınmaya gönderiyorlar. Sonra on dakika sonra onu alıyorlar, öbür üç dörtlüyü ısındırıyorlar. Yani yedek kulübesinde bile oturmak yok.
<clears throat> Aynen.
Orada bile idmana devam ediyorlar maç oynanırken. Yani çünkü biliyorsun e, Önder Karaveli zamanında Necip'in oyuna girecek girmeyecek diye bir gol yemiştik son saniyelerde. Bir dakika için oyuna sokmadılar, gol yedik. E şimdi bakıyorum buna mı tepki aldı acaba diye. Yani e, olabilir mi? Olur. Ama bakıyoruz e, böyle de çok istiyor Beşiktaş'ı. Çok kovalıyor Beşiktaş'ı hoca. Yaşıyor Beşiktaş'ı. Zaten Nevzat Demir tesislerinde yatıyor kalkıyor. Yani
Şey gibi de şeyle konuşalım çünkü biz hep objektifiz. E, hoca ile ilgili de evet şöyle bir eleştiriler de var. Gittiği yerde sekiz ay on ay kalıyor, gidiyor bilmem ne falan filan. E, o konularda değinelim istiyorsan.
yani şöyle, şimdi bu adamın sistemi belli. Beşiktaş para atmak istemiyor sokağa. on dört tane oyuncun gidiyor. Ee, bildiğim kadarıyla bugünkü tabii ki şans.
Bu aslında bir şans değil mi bizim için? Çünkü e, bugün zaten beraber dinledik Ceyhun'u.
Evet.
Evet, hani bu sekiz haftalık kabul ettiği şey onun için de bayağı bir avantaj.
Ya zaten tabii, tabii.
Kimi göndereceğine, kimi tutacağına karar verecek ve o bir sene aslında asıl önemli olan o. Çünkü bu seneyi ne taraftar ondan bir şey bekliyordu, ne o bir şey yapabilirdi. Ama önümüzdeki sene için yapacağı her şey buradan çıkacak.
Ya Özden çok önemli bir şey var burada. Şimdi başka bir hoca olsaydı, anladın mı? Ee, bunu şey yapmazdı. Trabzon maçından sonra gelirdi.
Heh.
Öyle yapardı, böyle yapardı. Yani bunlar kulağının üstüne yatarlardı. O yüzden ee, yani baktığın zaman şimdi bu hoca istiyor. Bu adam başarıya aç. Başarıya aç. İstiyor. Yani o yüzden buna eğer
İnşallah bu başarıları da bizle beraber yakalar.
bu projeyle bu projeyle beraber bu projeyle beraber bu adam durursa niye durmasın abi?
<clears throat>
Neden durmasın?
Tam da bizim e, Beşiktaş taraftar kitlesinin istediği bir profil.
Yani
Böyle bu oradan yakalarsa ve bu sistemle yakalarsa, bu gidişi devam ettirirse e, Beşiktaş taraftarının istediği bir, e, sevdiği bir hoca kriterinde şu anda.
<laughs> ya ben sana başka bir şey söyleyeyim. Şu anda e, bize gelen mesajla e, şeylere baktığın zaman ya Eddie Murray'in fanları arttı. Yardımcı hocanın fanları arttı.
Yani
Ya o da normal değil ki. İlk maç Trabzon maçı. E, o biliyorsun şeyi tuttu Yunanlı'yı. E, şimdiki maç iki kere dördüncü hakem kulübe oturttu onu. Yani o da normal değil. Ya bize zaten öyle adamlar lazım yani. O yüzden de e, ben bu takımın, bu kadronun başarılı olacağına inanıyorum. E, vallahi
kesinlikle ben de inanıyorum.
ya olmaması için bir sebep yok diye düşünüyorum.
Bence de.
Yani öyle de düşünüyorum.
İşte buradan telefondan açıp mesajları okumak istiyorum da telefonda açılmıyor.
Ben sana açabilirim eğer istiyorsan buradan.
Evet.
Şeyi ben bir tek, evet, şunu açtım.
Evet, bir açarsak mesaj okuyalım biraz. Kardeşlerim. Çünkü benim şu an telefon var.
Ben ekrana atayım istersen şu.
Amına koyacağım, kıracağım şimdi telefonu.
Evet. Şuradan sana baştan alıyorum. Hemen şurada görebiliyorsun bak.
Evet. Nuran Pakiş iyi akşamlar ilelebet Beşiktaş. Serhat Abiş başımız sağ olsun. Nuran Pakiş başımız sağ olsun. Murat Ay Yıldız Allah rahmet eylesin. Cem Tarı başımız sağ olsun. Arda selamlı iyi yayınlar başımız sağ olsun. Ankara Kartallarından selamlar. Murat Ay Yıldız, Duygu Temel iyi yayınlar dilerim dostlarım. Ersin selamlar, iyi yayınlar. Levent Rasim Kocaoğlu Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Uğur Koç, Ankara Kartalları.
Piyasaya Ozan Tufan haberleri çıktı. Ünal abinin mekanı cennet olsun demiş.
Ozan Tufan falan boş gitsin.
Ee, izleyen on altı beğeni. Ya onlar artık takılmıyoruz dersin ya. Biz ona alıştık. yüz elli kişi izliyor, on sekiz kişi beğeniyor. Beğenmesin kimse. Daha bu saatten sonra da beğenmesin amına koyayım. Gerek yok. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Uğur Demir, Ankara Kartalları. Esra Altan iyi yayınlar. Ee, bu arada yan ekrandan da görüyorum. Zafer Hoca ya sen yapma bari. Abi abi çok üzüldüm demiş yine. Lütfen yani YouTube'dan yap Zafer Hoca. Ekranı bölüp bölüp çünkü Facebook'u da atlamak istemiyoruz. Niye? Çünkü bak sen gibi değerli dostlarımız da oradan yazıyor da lütfen buradan yazın. Ethem Yılmaz inşallah böyle giderse dosta güven, düşmana korku, gümbür gümbür geliyoruz. Önümüzdeki sene her şey çok güzel, farklı olacak.
Dilimizi ısıralım. Dilimizi ısıralım. Bu sene de öyle diyorduk.
Bayram Şahin dünyanın tek taraftar radyosu demiş. Arman Özdemir iyi akşamlar abiler, Manavgat'tan selamlar. Mekanı cennet olsun demiş. Allah rahmet eylesin. Nurettin Sarkaya çok üzüldüm çok, mekanı cennet olsun Ünal abimizin. Allah dualarınızı kabul etsin diyelim.
Ya gözümün önünde.
Deniz Güzel, herkese selam, keyifli muhabbetler. Mahmut Konuklu, Doğan abi herkese selamlar. Esra Altan başınız sağ olsun. Sağ ol Esra. Ethem, adamsınız, normal bu acınıza rağmen görevinizi yapıyorsunuz. Saygı duyuyorum. Teşekkür ederiz. Deniz Güzel, üçlü defans çok efor sarf ettiren bir oyun. Transfer çalışmaları yapılırken <clears throat> oyuncuların fizik kalitesi faktörü bir adım daha önem kazandı demiş. Var mı ona söylemek istediğim bir şey?
Ya tabii ki kazandı ama işte şimdi biz ne biliyorduk? İdmanlar bir buçuk saat nasıl dayanacaklar? İdmanlar kırk kırk beş dakika. Ve yani şimdi sabah dokuzda işe geliyorlar, mesaiye başlıyor futbolcular. İlk önce mental. Maçlar seyrediliyor. Yani şimdi hoca Trabzon maçından sonra ne dedi? Analiz edebileceğimiz maçımız var elimizde. Bizim oynadığımız dedi. Şimdi oynadığı iki tane maç var elinde. İki tane maç var. Şimdi acaba diyorsun ki yani şimdi tabii çok erken belki bu hocayı bu kadar övmek için. Ama yani ne yapalım? Şimdi yaptığı işlere bakıyorsun doğru gidiyor. Doğru giderken şimdi mutlaka yenilgi de alacak bu hoca. Ya illaki kötü sonuç da alacak.
Ya tabii ki de.
Şimdi top, top oynamaya bakıyorsun. Top ortalarında Alanya'da Trabzonspor'da bizden daha fazla top. Alanyaspor'un üç korneri var. Bizim kornerimiz yok mesela. Ama skora bak.
Yani
Skor önemli. Yani sen daha fazla korner attın diye kimse sana üç puan vermiyor ki. Şimdi üç puanı üç milyon aldık.
kesinlikle.
Allah bereket versin. on bir tane senin e, berabere bitmiş maçın var kazanabileceğin. Alsaydın on bir çarpı otuz üç milyon da abi.
Aynen öyle. Şu Alman Özdemir'in üstüne bir çıksana. Deniz Güzel, üçlü defans çok efor sarf ettiren bir oyun. Transfer çalışmaları yapılırken <clears throat> oyuncuların fizik kalitesi faktörü bir an, adım daha önem kazandı demiş.
Yani işte bunu söyledik. Yani tabii ki kazandı. E şimdi e, mesela bu hoca Enskala'yı tutar mıydı? Tam ona göre oynayacak bir adam. Ama adam e, kızakta. E şimdi duyduğuma göre, aldığım duyuma e, iki ya da üç tane isimsiz adam getiriyor. Ama oyun yapacaklar, oynayacaklar. Yani mevkide oynayacaklar, yerinde oynayacaklar.
Evet.
Yani o yüzden e, değişik tabii.
Sergen Hoca da Antep'te bir, Kayseri'de üç, Konya'da dört, Alanya'da altı, Malatya'da yedi ay kaldı. Bize gelince iki kupa aldı. Daha önce kısa çalışsa bile bizde de hoca başarılı olacaktır inanıyorum.
Yani evet, buradan değişik bir şey çıktı ortaya.
Evet.
Yani az çalıştı, çok çalıştı. Ama e, diyorum ya, demin de söyleyecektim aslında, yarım kaldı. Yani Önder Karaveli gelmeyip Sergen Hoca'nın bıraktığı yerden bu hoca ikinci yarı itibariyle e, devam etseydi. Şimdi öyle böyle diyoruz ama e, bak sana hemen e, buradan da şeyi açayım. E, puan durumunu açayım abi. Fenerbahçe geldi geldi on üç puan farka indi. Ve daha altı hafta var. Yani Trabzon paniğe başladı.
Evet.
Şimdi bu haftaki e, Karagümrük maçını kaybetse Trabzon, al karıştı ortalık. Çünkü çok iyi giden bir Fenerbahçe var.
Yani.
Kaybetmeyen İsmail Kartal'la kaybetmeyen bir Fenerbahçe var. Bizim daha yukarılarda olabileceğimiz.
Bu İsmail Kartal'ın etkisi mi sence?
Bence büyük bir ihtimalle hocanın etkisi var tabii. Ya başka bilemiyorum tabii. Biz ben Fenerbahçe'yi takip etmediğim için yani şudur budur diyemiyorum. Ama İsmail Hoca edepli, terbiyeli, yani bir şeyini görmedik bugüne kadar.
Evet.
Belki soyadından dolayı bize daha bir yakın geliyor.
Evet. Allah.
Ama yani kimseye de böyle bir terbiyesiz bir şey yok. Hep vazifesini yapmıştır. Gel gel demişlerdir. Git git demişlerdir. Ee, o yüzden de çok da fazla bir şey diyemiyorum yani.
Özden Sarıkaya Ankara Kartalları, Koray Çulhacı Ankara Kartalları. İkinizin yüzünden üzüntünüz görünüyor dostlar. Buna rağmen yayında emek veriyorsunuz. Artık bir zahmet insanlar da saygı duyup destek versin artık. Bir beğeni bir yorum düşün istenen bu demiş Nuran.
Evet, yani e, onlar herkesin takdirine bırakıyoruz. İster beğenirler, ister beğenmeme butonu da var.
Ya biz artık o konuyu çoktan aşmadık mı ya?
Ya çoktan aşık.
Bir sene önce beğenileri kapattık bile biz artık. Dedik ki beğeni yapmayın ya. <laughs> Beğeni yapmayın ya. İstemiyoruz da.
Ee, yani mekanı cennet olsun. Çok sevdiğimiz Ünal Şar'ı kaybettik. Buradan da ekrana da verdik. Yarın ikinden hani bunu da bir seslendirelim. Belki e, sadece dinleyenler vardır ekrana bakmayıp da o anlamda dillendirelim.
Evet.
E, Karacaahmet'in içindeki Şakir'in Camii'nden yarın ikindide kalkacak. E, herhalde çarşının iftar yemeğinden önce çarşı orada olacak. Bence büyük bir çoğunluk olur diye düşünüyorum onu.
Kesinlikle.
Yani öyle bir çoğunluk olacak orada.
Peki bu son zamanlarda ben sana başka bir şey söyleyeyim.
Ee,
Son zamanlarda M H K'nin e, böyle e, hakemleri kızağa alması. Aslında sezon başında kırk beş yaş sınırını iki yaş arttırıp kırk yedi yaptın. Birçok hakemi iki yıl daha görevde tutalım ki bunlar bize lazım dedin. Bunların işte e, hocası vardı. E, adı lazım değil. Hatta onunla ilgili de bir programımızda konuşmuştuk. E, o sonra bu adamlar kötü adam oldu. Gönderdiler. Tahkim bunları geri gönderdi. Federasyon başkanı istifa etti. Yani nasıl bir kaos? Yani bu lig <laughs> nasıl bitecek? Yani yirmi dört takım var. dört takım yani inmeyecek mi aşağı? yirmi üç takım mı oynayacağız? Yani sen ne düşünüyorsun?
öyle gözüküyor zaten. Yani bu lig bence temiz bir lig değil.
Değil değil mi?
Değil, kesinlikle değil ya.
Yani tutabileceğim bir tarafı yok gibi geliyor bana.
Yok, hiçbir yerden tutamazsın ya. Nereden tutacaksın ya?
Değişik değişik bir lig oldu.
Kesinlikle temiz bir lig değil.
Yani düşünebiliyor musun? Bu kadar kollanan Trabzonspor, hatta bizim geçen haftaki Trabzon Beşiktaş maçında bile hala kollandı. Neye istinaden kollandı? Çok merak ediyorum. Ya bari bıraksaydınız o maçı böyle rahat oynasalardı. Şaibe altına daha çok girmeselerdi. Yani yirmi puan farklardan giden Trabzonspor e, hala titriyor biliyor musun? Ben onu görüyorum.
Abi bu lige nasıl güvenebilirsin ki ya?
Yani, hayır, Trabzon kendi güveneceği dallar var.
Yok.
Zaten güveniyordu. Bu lige güvenmiyorsun da.
Ona rağmen güvenemiyor, korkuyor.
Evet.
Çünkü bu lige güveneceğim bir dal yok, bir şey yok. Bu lig temiz bir lig değil. Bunu hepimiz kabul ediyoruz.
E şimdi başvurulara hazırlanıyorlar.
Ve evet, şimdi belki düşen lig, kümelen Malatya falan birileri başvuracak bir şeylere.
Malatya.
Vurmaları da lazım yani.
Evet.
Başvuracaksınız ki.
Tescil edilecek mi, edilmeyecek mi? Hadi bakalım.
Heh. Ama muhtemelen tabii ki tescil edilecek.
Edilmezse zaten U E F A'dan bir sürü şey alırsın, ceza alırsın, bilmem ne.
Yani o yüzden kesinlikle tescil edilecek.
Şimdi e, Dünya Kupası var. E sen şimdi nasıl hakem göndereceksin? Senin klasmandaki hakemleri sen tukaka dedin, attın. Onun içinden gidecekti o hakemler. O hakemler şimdi geri aldın ve e, belli bir sayıda maç vermek zorundasın.
Aynen öyle.
Şu anda maç vermiyorlar o hakemlere. O hakemlere maç vermezsen Dünya Kupası'nda maç yönetmeye gidemiyorlar.
Ya zaten gitmesin.
Ya böyle Arap saçı oldu.
Ha, gitmesinler de zaten şu ligi yönetemiyorsan bu kadar.
Orası burası hepsi
Bizim bu sene kaç tane penaltımız verilmemiş?
yirmi bir.
yirmi bir. yirmi bir tane penaltının yüzde yirmisini versen şu an kaç puan fark eder?
Yani.
Beraberliklerimizi düşün ya.
Tabii.
Kaç tane beraberliğimiz var?
Ya on bir tane e, Önder Hoca zamanında var. Ya on bir demek ki yirmi iki puan da.
on bir tane. Yarısı olsa
on puan daha alsan daha farklı yerde olursun. Bir kere Trabzon'a yenilmiyorsun ki iki maç. Bak şu iki maç Trabzon'a yenilmiyorsun.
Kesinlikle.
üç dört puan Trabzon aşağı iniyor. Bak, dört puan Trabzon direkt aşağı indi. Yenilmiyorsun ya. Yendiğin takımı. Ya adamlar dövdüler resmen ya. Vura vura bir hal ettiler ya. Hala çalmadılar. Baktı durduramıyorlar. İkinci yarı başladı Trabzon maçında. Wellington'la Montero'ya kart gösterdi adam ya oynamasınlar diye. Hani toplara giremesinler diye. Bunlar hep var ya pasifizedir. Bunlar hep proje. Çünkü niye? Şimdi baktı Beşiktaş'ı tekmeler, tokatlar durduramıyor. Ne yapayım? İki tane sarı kart göreyim, bahane olsun atayım onları diye. Kart gösterdi. Yani saçma sapan işler.
Aynen öyle.
Saçma sapan işler. Evet, bir iki tane daha mesaj var. Ondan sonra da yavaş yavaş şey yaparız.
Evet, ondan sonra da ufak ufak kapayalım bu akşam çünkü keyfimiz yok.
Evet.
Yarın cenazemiz var. Ee, iftarımız var. Hepinizi her ikisine de bekliyoruz. Hem cenazeye bekliyoruz.
Evet.
Ee, gönlü siyah beyaz atan Beşiktaşlı tanıyanlar zaten gelecektir. Tanımayan tüm dostlarımıza da söylüyoruz. Ee, Ünal dostumuzun, abimizin, kardeşimizin cenazesine, bir helalliğine hepinizi bekliyoruz.
Evet.
Ayrıyetten de akşamda çarşının iftarına sahilde hepinizi bekliyoruz. Nasıl bir iftar olur bilmiyorum da bu moralle ama hayat devam ediyor.
Biraz e, moraller bozuk olacak. Ağırlık tabii ki çok Ünal Şar etkileyecek o iftarı da. Yani mutlaka
Yani şimdi diyeceksiniz ki ya bir sürü Beşiktaş söylüyor falan ama evet bir sürü ölen dostumuz, arkadaşımız, kardeşimiz oluyor. Ünal Şar e, bunların içinde e, tribünün içinden gelmiş. E, tribüne emek vermiş. Birçok faydası bulunmuş.
birçok kişinin elinden de tutmuştur ya.
Onlara hiç girmiyoruz bile.
Yani yani kalbi de kendi de hep yüzü gülerdi ya.
Yarın hepinizi hem iftarımıza hem
Evet.
cenazemize bekliyoruz diyelim. Kanka sen kapat programı.
Tamam. Ben bir iki mesaj da var. Onların da hakkı geçmesin.
Evet.
Onları da okuyayım.
Tabii tabii tabii.
Nurcan Özen iyi yayınlar dilemiş. Bayram Şahin, Gordon Milne geldi. üç yıl yaptı. Evet, inşallah bu hocamız da yapacak. Abiler, bağlı olduğumuz FIFA Başkanı Collina bile T F F hakem operasyonu yapıyor. Biz iki gün sonra duyuyoruz dedi. Böyle rezillik olur mu? Olmaz. İşte deminden beri söylediğimiz o. Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi maçlarını izlerken insan kendi ligini düşünüyor ve üzülüyor. Bu kadar futbol potansiyelinin yüksek olduğu bir ülkenin bu derece kötü yönetilmesi üzücü. Yani neresinden bakarsan bak Tutmuyor. Yani iki tarafı boklu değnek. Benim en çok merak ettiğim Batshuayi on dört golle eğer kaçırdıklarını atsa kaç golü olurdu? Metin yarım kaç. Ee, bilmiyorum on dört gol derken bu şu anda ligde ikinci sırada, yani gol krallığındaki birinci sırada e, on beş golle e, başka bir oyuncu var Hataylı ve on dörtte de bu golleri kaçıran Batshuayi var. Yani atsaydı demek ki uzak ara olurdu. Deniz Düz Allah rahmet eylesin. Toprağı bol olsun. Hüseyin Laçin başımız sağ olsun dedi. Evet arkadaşlar, e, bugünlük böyle bir kısa kesiyoruz. Yarım saatte kesmek zorundayız. İnan e, dilimiz dönmüyor. E, Ünal Şar'ı kaybettik. Yarın e, ikindi namazında Sultan e, Karacaahmet, bunları bile Karaca, Karacaahmet Şakir'in camide, Karacaahmet'in girişinde sağdaki camiden oradan e, toprağa verilecektir. Herkesi bekliyoruz. Akşamleyin de Beşiktaş sahilde, motorların kalktığı yerde, sahilde çarşının, tekrarlıyorum, çarşının iftar yemeği olacak. Herkes davetlidir. Hem e, cenazemize hem iftar yemeğimize diyoruz. Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.
Kalın sağlıcakla.